Han'da starttaki yerini aldı. Start verildi ve 7. koşu olan 23 Nisan koşusu başladı. 8 numaralı Subike grubun 2,5 boy kadar gerisinde kaldı. 8 numaralı 9 numaralı Şahin Mahmut liderliği aldı. Dışına gelen 1 numaralı Bilirhan onu yakaladı. Şimdi 1 numaralı Bilirhan farkı 1,5 boya kadar çıkardı. İçeride 9 numaralı Şahin Mahmut ikincilikte. Dışlarına şimdi 7 numaralı Yollar Az geldi. 2,5 boy kadar geride iç kulvarda 2 numaralı Demirperde. 2 boy geride 6 numaralı Pıtır, içinde 5 numaralı Kayasel, 3 boy geride 3 numaralı Duman, daha sonra dışında 4 numaralı Fışfış ve 8 numaralı Subike sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. Koşunun lideri içerideki 1 numaralı Bilirhan, fark 1 boy kadar orta kulvarda 7 numaralı Yollaraz ikincilikte, 1 boy geride içeride 9 numaralı Şahin Mahmut. 2 boy kadar geride orta kulvarda 6 numaralı Pıtır içinde. 2 numaralı Demirperde 2 boy geride 5 numaralı Kayasel dışında 4 numaralı Fışfış 2,5 boy geride. İçeride 3 numaralı Duman dışında 8 numaralı Subike sırasıyla düzde 1 numaralı Bilirhan önde çıkıyor. 7 numaralı Yollar Az dışarıda ikincilikte farkı azaltmaya çalışırken en içten 9 numaralı Şahin Mahmut geldi, aralarından 2 numaralı Demirperde'nin daha geriden 5 numaralı Kayasel dışarıdan da 6 numaralı Pıtır'ın en dıştan 4 numaralı Fışfış'ın atakları var. Orta kulvardan 7 numaralı Yollar Az geldi. Şimdi 1 numaralı Bilirhan'a yakaladı, içlerinde 2 numaralı Demirperde dışarıda 3 numaralı Duman Pıtır en iç kulvardan da 5 numaralı Kayasel geliyor. Orta kulvarda 7 numaralı Yollar Az içeride 2 numaralı Demirperde'nin mücadelesine 3 numaralı Duman içeriden Kayasel katıldılar. Asfaltta 7 numaralı Yollar Az önde, dışından 3 numaralı Duman'ın atakları var. 7 numaralı Yollar Az önde ve koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Duman ikinci oldu. 2 numaralı Demirperde 4 numaralı Fışfış'la üçüncülük için potoyu birlikte geçti. 5 numaralı Kayasel de koşuyu 5. olarak tamamladı. 7 numaralı Yollara Saadettin Boyraz'la 7. koşu olan 23